Dulkadiroğlu Belediyesi çarşamba günü kurulan, kırk yıldır kurulan Divanlı pazarımızı şikayet var gerekçesiyle bu kapalı yere taşımaya çalıştı. Aslında burası pazar yeri değildir. Bunun üstüne okula halı saha yapıldı. Halı sahanın altını da sığınak olan yeri bize pazar yeri diye Dulkadiroğlu Belediyesi yutturmaya çalışıyor.
Pazar yeri olur mu hocam mı?
He?
Burası pazar yeri olur mu?
Olmaz. Bura ahır. Ahır olmasa şu yandan giriş, şu yandan çıkış olsa dediğimiz olur.
O benim indireceğim mal bu. Aynı şekil bu adamın sırtı da böyle sürtünerek çalışmazsak burada çalışma yapılmayacak. Bakın şimdi ben burada nereye terazi kuracağım? Nereye çuvalla mal aldım? Çuvalı nereye indireceğim? O boş kasaları, boşalan kasaları nereye koyacağız? Burada müşteriye nasıl hizmet vereceğiz? Ne geçeceğim tezgah yüklemeye mesela. Şu tezgah açtığı zaman bura olduğu gibi kapanıyor. Benim buradan öne geçme şansım yok. Kalan mesafe şura. Şimdi ben buradan nasıl poşet vereyim, nasıl mal dağıtayım, nasıl mal düzeyim arkadaşlar. Ha, burada daha bir kişi daha olacak. Yok, o çapraz durur. Onu sırayla değişiriz yeri. Değişiriz. Bizim alanımız bu. Bize dayatmak istedikleri kapalı pazar alanı burası arkadaşlar. Artı burada yüz yirmi esnafın, burada doksan tanesi sığıyor arkadaşlar. Bizim otuz esnafımız, otuz kırk tane tezgahımız dışarıda kalıyor. Bizim pazar alanımız burası ve şu anda da biz bunları tartışırken burada yüz esnafın bir milyonluk malı çöpe gidecek. Üstü kapalı bekliyor.
Dulkadiroğlu Belediyesi bize şu anda bastırıyor, zorluyor. Gireceksiniz, girmezseniz başkasına vereceğiz. Yani böyle bir sistem, böyle bir şey var mı? Bu kadar esnafın, bu kadar insanın ekmeğiyle oynamaya kimsenin hakkı yok. Biz kapalı yer düşmanı değiliz. Bizim bütün ortamımızı sağlayacak yeri yapsınlar, bağış üstüne girelim. Ama yok. Ya bizim dediğimizi yapacaksınız ya çekin gidin diyorlar. Bize belediye başkan yardımcımız geliyor. Söylüyoruz, bakın böyle böyle bir ortamımız var. Biz burada çalışamayacağız. Yok. Bizim yapabileceğimiz bu. Başka bir şey yapamayız deyip kestirip atıyorlar. Ya bizim e,